İşte ben, hep böyle bildiğin gibi, kaderi öpüp başıma konmuşum. Gülüşüm, oturuşum, konuşuşum, belli efendim, besbelli, yaşamaktan soğumuşum. Yaz yağmurları misali yıllarca yağmış durmuşum kendi içime. Zaten dünya öyle, dünya ki kim kime. Herkes kendi derdine anca. Herkesin yüreği lime lime. Halbuki hayatı sevmem gerekirdi. Acımayı, sevmeyi oldukça bilirim. Zamanla bir iş tutmayı da öğrendi ellerim. Hem hayatıma bir de Havva kızı girdi. Ama gel gör ki bu kaderim. İşte ben böyle bildiğin gibi. Ne yapalım? Bizi bir kere mimlemiş kader. Her zaman böyle. Yağmur bulutundan beter. İşte böyle lafsız gözümün elifi. Her zaman bir romantik portreye benzer. Ben zaten bu dünyada tek başımayım hey. Bir sevdalı gönül, bütün varım. Eğer o da olmasa ne yaparım? Kim bilir hey, ne yaparım, ne yaparım?